Kuşadası Eğitim ve Geliştirme Vakfı ile Kuşadası Belediyesi tarafından İkioklu Mahalle Şenliği düzenlendi. İkioklu Mahalle Şenliği'ne Kuşadalılar yoğun ilgi gösterdi. Şenliğin ilk gününde Camiatik Mahallesi'nde yaşayan kadınlar yaptıkları yöresel lezzetleri Mustafa Adalıoğlu Parkı'nın önünde kurulan standlarda ziyaretçilerin beğenisine sundu. Şenliğin açılışı için Kuşadası Fatma Özel Arabul Kültür Merkezi'nde düzenlenen törende konuşan KEGEV Başkanı Şefik Sözer, Camiatik Mahallesi'ndeki İkioklu mevkiinin Kuşadası'nın ilk yerleşim yerlerinden biri olduğuna dikkat çekerek mahalledeki kültürün yaşatılması ve tarihi dokunun korunması için şenliğin geleneksel olarak düzenleneceğini belirtti. Açılış töreninin ardından Kuakmer'in önünden başlayan bir kortej yürüyüşü düzenlendi. Korteje katılanlar Kuşadası Belediye Bandosu'nun çaldığı marşlar eşliğinde Yıldırım Caddesi boyunca 7 Eylül taksi durağının önüne kadar yürüdü. İkioklu Mahalle Şenliği'ni Camiatik Mahallesi'nde yapacağı toplantı öncesi Başkan Ömer Günel de ziyaret etti.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Nasıl gözleme olsun?
Mahalle esnafıyla sohbet eden Başkan Ömer Günel, başta kadın ve çocuklar olmak üzere mahalle sakinleri tarafından çok sıcak bir biçimde karşılandı.
Ne yapıyorsun? Vallahi şüphe yok. Bir de buna devam da edelim değil mi?
Camiatik Mahallesi sakinleriyle bir araya gelen Başkan Ömer Günel, bölgeye yapılan yatırımlar hakkında bilgi verdi. Başkan Günel, Yıldırım Caddesi'ni kültür merkezi haline getirmek amacıyla Çalıkuşu Evi ile Efe Suphi Evi'ni yenileyerek yazarlarımızı misafir etmeye başladık. Ayrıca Mineral ve Fosil Müzesi'ni kurduk. Burada bulunan eski evlerimizdeki iç ve dış cephe düzenlemelerimiz sürecek dedi.
Siyasetçilerin söz verdiği ama çoğunu yapmadığı, yeni seçim dönemi geldiğinde de bol bol bahane sıraladığı yıllara tanıklık ettiniz. İçinize çok yakından tanıdım. Yıllarca meclis üyeliği yapmış bir sürü abim var, ablam var. Dolayısıyla da biz siyasetçiye bakış açısını da değiştirmenin iddiasındayız. Biz verdiğimiz sözü tutmak ve tutamayacağımız sözü vermemek noktasında iddialıyız. Ben belediye devraldığımda kasamda 200 bin lira para vardı. Kıyaslayın.
Sadece Türkmen Mahallesi 2019'da 10 milyon lira para harcadık. Yani eğer yapmak isterseniz, eğer hizmet etmek isterseniz, hizmet etmek isteyenin önünde hiç kimse duramıyor, hiçbir şey duramıyor. Sonuçta ben mucize yaratmadım. Biz bir yerlerden para bulup buraya getirmedik. Burada Kuşadası'nın kaynaklarını, Kuşadası'nın mülklerini, Kuşadası'nın bütün imkanlarını doğru kullanıp hizmetin en çok ihtiyaç olduğu alana harcamaya çalıştık.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel tarafından düzenlenen mahalle toplantılarının son adresi Türkmen Mahallesi oldu. Kuşadası Belediyesi tarafından yenilenen Gürhan İnan Parkı'nda gerçekleşen buluşmada konuşan Başkan Ömer Günel, Türkmen Mahallesi'nde yürütülen alt ve üst yapıyı yenileme çalışmaları hakkında bilgi verdi. Göreve geldikleri günden bu yana ekip arkadaşlarıyla birlikte nefes almadan çalıştıklarına dikkat çeken Başkan Günel, Kuşadası'na hizmet etmeye geldim dedi.
Kuşadası çok büyüdü. Kuştur'dan Milli Park sınırlarına kadar Kuştur kocaman bir yer oldu. Yaylaköy, Kirazlı, Caferli, bunları saymıyorum bile. Ve inanın ki köyler dahil girmediğimiz bir tane mahalle kalmadı. Böyle vakti olan acaba bizim mahallenin dışında ne oluyor diye şöyle bir çıkıp gezebilir. NATO bölgesini gezebilir. Davutları gezebilir. Güzelçamlı'yı gezebilir. Yavansu'yu gezebilir. Bakın hangi mahalleye girmediniz derseniz şu mahalleye girmedik diyemem. Hepsine girdik. Kiminle girdik, neyle girdik? Sizin desteğinizle, sizin paranızla, sizin kaynaklarınızla girdik. Ama bunu doğru kullanarak, bunu sizin için harcayarak, hiç kimseye peşkeş çekmeden sadece Kuşadası halkına hizmet olsun diye girdik.
Konuşmasının ardından sözü mahalle sakinlerine bırakan Günel, sorun ve talepleri dinledi. Söz alan mahalle sakinleri uzun yıllardır alamadıkları hizmeti son 3 yılda almaya başladıklarını ifade ederek Başkan Ömer Günel'e teşekkür etti.
Kuşadası son 3 sene içerisinde görmediği kadar yatırım gördü. Her taraf pırıl pırıl. Çok güzel yatırımlar yapıldı. Çok akıllı yatırımlar yapıldı. Üst yapısıyla, alt yapısıyla. O iş için emeği geçen herkese başta siz olmak üzere teşekkür ediyorum. Aydın Büyükşehir Belediyesi de olmak üzere. Şimdi arkadaş Tarış arazisi bir arkadaş yeşil değil dedi. Orası yemyeşil. Orada emsal bir bile değil. Yemyeşil bir yer orası. Orası eğer bir özel sektör alsaydı, orayı yapsaydı emsal 7-8 olurdu. Yani bugünkü binanın 50 misli büyüklüğünde bina yapılırdı oraya. Aydın Belediyesi'ne de orayı satın alıp bu şekilde düzenlediği için teşekkür ediyorum. Hem belediyemize hizmet binası kazandırdı.
Teşekkür ederim.
Yani güzel şeyler yapıldı Kuşadası'nda.
Kuşadası'nda temelleri 1995 yılında atılmasına karşın 27 yılda sorun yumağı haline gelen Uydukent'in problemleri Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel sayesinde tek tek çözülüyor. Uydukent'te Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler çevre ve peyzaj düzenlemeleri yaparken Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri de kilit parke taşı döşeme ve bordür imalatının yanı sıra yol yapım çalışmalarını da yürütüyor. Site sakinleriyle yöneticilerin memnuniyetle karşıladığı çalışmalar kapsamında bölgede son olarak sathi kaplama çalışmalarına başlandı. Yaklaşık 16.000 metrekarelik bir alanı kapsayan çalışma kısa süre içerisinde tamamlanacak. Albatros sitesinin yöneticisi Mustafa Kartol, Başkan Ömer Günel'in sorunlarla çok yakından ilgilendiğini belirterek kendisine teşekkür etti.
Uzun yıllar hizmet alamadı. Ama son zamanlarda Ömer Başkan sayesinde Uydukent'e el atıldı ve Uydukent'le ilgili verdiği sözleri birer birer yerine getiriyor. Bu konuda çok memnunum. Albatros sitesi yöneticisi olarak.
Kuşadası Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından kentin farklı mahallelerinde yürütülen yol yapım çalışmaları Meram sitesi ile sürüyor. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'in geçtiğimiz ay yaptığı Meram sitesi ziyaretinde söz verdiği gibi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından 1000 metrekarelik alanda eski parke taşlarının sökümüne başlandı. 3500 metrekarelik alanda gerçekleşecek söküm çalışmaları kapsamında bölgeye yağmur suyu hattı da döşenecek. Altyapı çalışmasının tamamlanmasının ardından ise Meram sitesinin yolları kilit parke taşı döşenerek bütünüyle yenilenecek. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, 2022-2023 yılı için ilk ders zilinin çalmasının ardından Mahmut Esat Bozkurt İlkokulu'nu ziyaret ederek yeni başlayan eğitim ve öğretim yılında öğrencilere başarılar diledi.
Çok çalışın, çok başarılı olun. Öğretmeninizi iyi dinleyin. Size küçük hediyeler getirdim.
Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Turan ile birlikte sınıfları tek tek dolaşarak öğrencilere popit kalemlik hediye eden Başkan Günel, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın iyi bir eğitim alması bizim için çok önemli. Kuşadası Belediyesi olarak her zaman eğitime destek vermeye devam edeceğiz dedi. İçerisinde silgi, kurşun kalem, kalemtıraş ve boyama kalemleri olan kalemliklerini alan öğrenciler Belediye Başkanı Ömer Günel'e teşekkür etti. Kuşadası Belediyesi okulların açılmasıyla birlikte ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına kırtasiye malzemesi desteğinde bulunmaya başladı. Bu kapsamda okul yöneticileriyle iletişime geçen ve güvercin masaya yapılan başvuruları inceleyen Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri kırtasiye malzemesi ulaştıracağı 240 öğrencinin ismini belirledi. Okullardan alınan listeler ve öğrencilerin ihtiyaçları doğrultusunda hazırlanan paketlerin velilere teslimine başlandı. Paketler Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından Eylül ayı sonuna kadar dağıtılacak.
Türkiye'nin turizm başkenti Kuşadası, akıllı kent olma yolunda önemli bir adım attı. Bu kapsamda Kuşadası Belediyesi tarafından kentte yaşayan vatandaşlar ile ziyarete gelen yerli ve yabancı turistlerin gidecekleri yerlere rahatça ulaşabilmelerini sağlayacak olan bir dijital haritanın kullanıma sunulması için hazırlıklar tamamlandı. 6 dilde kullanıma sunulacak olan dijital harita, Kuşadası'ndaki şehir içi minibüslerin güzergah ve hareket saatlerinin cep telefonundan kolayca takip edilebilmesini sağlıyor. QR koda sahip dijital uygulama sayesinde Kuşadalılar, kentte yaşayan yerleşik yabancılar ile yerli ve yabancı turistler kaldıkları otel, pansiyon veya evden Kuşadası'nda gitmek istedikleri farklı noktalara artık bir tık uzakta olacak. Dijital uygulamada kentteki tarihi rotalar ve müzeler de yer alacak. Uygulamada ayrıca duraklara Türkçe ve İngilizce totemler yerleştirilecek. Totemlerin üzerinde duraktan kaç numaralı minibüsün geçtiği yazacak. Ayrıca dijital harita basılı olarak da Kuşadası'ndaki bütün otellere dağıtılacak. Belediye Başkanı Ömer Günel, projenin ilk ayağını oluşturan şehir ulaşım haritasının detaylarını paylaşmak amacıyla Kadınlar Denizi Mahallesi'nde bulunan şehir içi toplu taşıma araçları kooperatifi üyeleriyle buluşarak akıllı bir kent olma yolunda hızla ilerliyoruz dedi.
Turizm kenti olan kentimizde turistlerin gidecekleri güzergahı, dolmuş güzergahını ya da hangi dolmuşun nereye gittiğini bilememesi gibi bir sıkıntı var. Bu eskiden beri duyardık bunu biz. Tabii bir Avrupa gibi metro hattını sabit belirlemek biraz güç. Dolmuş hatlarını anlatabilmek daha da güç. Ama bu işi nasıl yaparız, şöyle mi böyle mi derken çalışma kaç ay sürdü Yalçın?
Bir yılı gördük.
Bir yıldır çalışıyoruz. Hangi dolmuşun nereye gittiği, numaralarla hangi güzergahlardan geçtiğini ne dair ciddi bir çalışma yaptı. Bunu sadece haritalarla belirlemeyeceğiz. Aynı zamanda QR kodlarla çok rahat bir şekilde telefonlarda da görebileceğiz.
Kuşadası Belediyesi'nin İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda düzenlediği ücretsiz halk konserleri kapsamında sevilen Türk halk müziği sanatçısı Hüseyin Turan sevenleriyle buluştu.
Mutlu mu sandın ömrümü boş yere çalan dünya. Şimdi.
Birbirinden güzel eserlerini hayranları için seslendiren Hüseyin Turan, Kuşadalılara unutulmaz bir müzik ziyafeti yaşattı.
Halkın yoğun ilgi gösterdiği konserde konuşan Hüseyin Turan, Kuşadası'nda tekrar sahne almaktan dolayı büyük mutluluk duyduğunu belirterek, "Beni sizlerle buluşturan Kuşadası'nın değerli belediye başkanı Ömer Günel'e teşekkür ederim" dedi. Kuşadası Belediyesi ile Kuşadası Altın Güvercin Kültür Sanat ve Tanıtım Vakfı işbirliğiyle düzenlenen Güvercin Ada dinletilerinin bu haftaki konuğu Türk Sanat Müziği sanatçısı Selin Yücesoy oldu. Mafi Caz Günleri kapsamında ise Kervansaray'da Stracho Temelkovski Quartet Hani Jazz konseri gerçekleşti.